Çeşitleri her zaman bizim bu Siirt çeşidi her zaman bizim e, Urfa'daki uzun çeşidinden, e, kırmızı çeşidinden daha fazla verim verir arkadaşlar. Bakın yani göz oluşumları güzel ama budamaları kötü. Ağacı böyle düzgün şekillendirmemişler. Sadece şu tarafları alttan kesip şöyle açmışlar. Yani bir seyretme yok. Şu kadar dal hepsi meyve tutmuş yani. Bu kadar meyve aşırı yani. Gerek yok. Boş tüm gücünü boş salkımlara harcayacak ağaçlar. Bir de bir erkek bulabilsek
Burada da bir erkek, burada da bir erkek var önümüzde.
bir bakalım.
O muydu bir?
Erkek. Şu erkek galiba bayramı. İlerideki erkeğe benziyor. Onda da çok göz yok. Zaten hep erkek oranında bahsediyoruz ya arkadaşlar. Bak. Koskocaman ağaç. Şu kadar göz var. Yani bunlarla dölleme olma imkanı yok.
Üç dört tane göstek var.
Yok arkadaşlar, bunlar belki uyumlu olabilir. Belki aynı dönemde çiçek açacak. Ama şunun vereceği toz ne olabilir ki? Yani burada yetişkin erkek yok. Daha